ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك. أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا.
Allah, Estağfirullahel azim el kerim el rahim ellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Allahümme ya Rabbes semi'ul alim.
Dışarıdan gelen değerli misafirlerimiz ve özellikle Malazgirt halkı bugün şeref verdiniz, hoş geldiniz. Allah razı olsun. dokuz yüz elli dört yıl önce bir cuma günü yine böyle sıcak bir havada kendisinden kat kat kişi olarak fazla olan Bizans ordusuna karşı inancıyla, yüreğiyle, bu coğrafyanın çocuklarıyla, Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla el ele verip ümmet anlayışı içinde, birlikte yaşama anlayışı içerisinde o günden bugüne bize burayı yurt edinen Sultan Alparslan'a ve değerli askerlere minnet borçluyuz. Allah onlardan razı olsun.
Diğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli katılımcılar, şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere programımızı katılımlarıyla onurlandıran Muş Valimiz Sayın Avni Çakır'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Sayın Valim, buyurunuz lütfen.
Çok kıymetli milletvekilim, çok kıymetli başsavcım, rektörüm, kaymakamlarım, vali amcalarım, AK Parti, M H P il ilçe başkanları, çok kıymetli birim amir arkadaşlarım, çok kıymetli Malazgirt'teki çalışma arkadaşlarım, ilimize dışarıdan gelen çok kıymetli misafirler, Okçular Vakfı'nın çok kıymetli yöneticileri, sevgili öğrenciler, kıymetli basın mensupları, kıymetli hanımefendiler, ben de sözlerime başlarken hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hakkınızı helal edin, sıcakta sizi tuttuk, biz biraz gölgede bekledik. Çok fazla uzatmayacağım. Üç gün sürecek etkinliklerimiz bugün bu resmi açılışla başlıyor. Protokol gereği de bu konuşmaları yapmak, dışarıdan gelen misafirlerimize de hoş geldin demek ve emeği geçenlere de teşekkür etmek üzerimizde bir görev. O yüzden böyle biraz sizi ayakta tuttuk, hakkınızı tekrar helal edin. Bundan dokuz yüz elli dört yıl önce Sultan Alparslan ve onun şanlı ordusu bu aziz vatanı Bu topraklarda yaşayan hepimize, Türk'üne, Kürdüne, Alevisine, Çerkezine, Lazına, Arabına, hepimize, Zazasına vatan yaptı. Ve Allah'a şükür ki bin yıldır bu topraklarda bir ve beraber olarak varlığımızı devam ettiriyoruz. Tabii bu süreçte aynen bundan bin sene önce olduğu gibi yaklaşık yüz sene önce de yine Çanakkale'de, devamında Anafartalar'da, Sakarya'da, Dumlupınar'da, İnebolu'da yine bin sene önce olduğu gibi bu aziz millet yine kol kola bir ve beraber olarak aziz vatanını korumasını bildi ve bugünlere getirdi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bundan bin sene önce olduğu gibi günümüzde de bundan sonra da inşallah bir beraber güçlü olarak her zaman için mazlumun yanında, zalimin de karşısında dimdik ayakta duracak. Biz Çanakkale ruhunu çocuklarımıza, yarınlarımıza güçlü bir şekilde ulaştıralım. Aynen bugün olduğu gibi. Üç gün sürecek etkinliklerimizde, atasporlarımızın her türlüsünde, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güçlü kurumlarının yapmış oldukları çalışmaları, diğer etkinliklerimizi misafirlerimize, özellikle öğrencilerimize göstereceğiz. Bu da üzerimizdeki bir sorumluluk. Hem bu ruhu aşılayacağız, hem de devletleriyle, milletleriyle, onun kurumlarıyla da gurur duymalarını sağlayacağız. Değerli misafirlerimiz, inşallah yirmi altı Ağustos'ta da aynen bundan önceki yıllarda olduğu gibi büyük bir coşkuyla bu alanı dolduracağız. Sayın Cumhurbaşkanımızı ve diğer devlet erkanımızı Muş'a, Muşlu'ya, Hasköylü'ye, Korkutlu'ya, Vartolu'ya, Malazgirtli'ye, Bulanıklı'ya yakışır bir şekilde inşallah coşkuyla misafir edeceğiz, karşılayacağız, uğurlayacağız. Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrar teşekkür ediyorum katılmanız için. Okçular Vakfı'na bu güzel ortamın yaratılmasında emeği geçen, başta kaymakam olmak üzere tüm ilgili kurum ve kuruluşlara, Doğa Koruma Milli Parkların yetkililerine, emeği